Al. Abi daha ne yapayım? Elimi attığım yerden <laughs> malzeme çıkıyor. Gözünü seveyim. Kaç yılının bu? bin dokuz yüz otuz iki mi? <laughs> Tam aradığım marka.
Kim?
Tahmin et.
Simbo. Yok.
Ya, <laughs> ya birader.
Bir saniye.
Ya, ya ca-, cahil.
Ha Singer, Singer. Aynen aynen. Si Simbo ne amına sikeyim.
<laughs> Ha, kettle. Kettle kardeşim.
Beni linçleyin amına koyayım.
Bununla şey su kaynatıyorsun, şuradan katıyorsun suyunu, tamam mı?
Aynen.
Alttan çay veriyor bak buradan. Sok bakayım parmağını.
Aynen.
İğnesi var lan, sokma. Oğlum.
Çalışıyor.
Bir şey diyeyim mi? Singer altı bin yüz üç. Endüstriyel makinalardan bu. Hani şeylerde merdiven altı tekstiller oluyor ya, fason üretiyor.
Aynen.
Vallahi hala ömür boyu bu cihazları kullanıyor adamlar. Bak iğne ayarı vesairesi hepsi mevcut. Aha. He.
Çok temiz duruyor.
Hayır. Ne makinesi?
Ne bakın. Overlock.
Zikzak.
He. Tam overlock işte.
Bizim hani tişörtlere falan şu kenar dikişler.
Overlock. Aynen.
Şunlar hepsi zikzak. Çok yüksek ihtimal çalışıyordur. Çünkü bu cihazların çalışmama ihtimali yok.
Bence de.
Adamlar ömür boyu garanti veriyor cihazlara ya. Süper. Bunu hemen ayıralım. Hemen fotoğraf, Shopier, ihtiyacı olan alsın.